Zaten Eymen kabul etmiyorsa gerçek diyorum
Öncelikle paraşütümüzü katlıyoruz.
Ben de gerçek diyorum bu arada.
Tam daireyi yarım daireye dönüştürüyoruz. Çok fazla iç içe gelmemesi için iç bir üst bir alt gibi katlayacağız. Şu şekilde katladıktan sonra tekrar içe katlamıyoruz. Paraşütün rahat açılması için tersten katlayacağız. Sonra tekrar bir daha, en son paraşütümüzü bir daha ters katlayabiliriz bunu. Çok kalın oldu diye düşünürsek şu şekilde. Sonra şöyle bir içe bir dışa olacak şekilde kalan burun kısmını da katlıyoruz iyice ve paraşütümüzü küçülttük. Şimdi gelelim paraşütün ip kısmına. Paraşütün iplerini şu tampon bölge ve buruna giden ip ayrı kalacak şekilde parmağımızı şu şekilde iki parmağımızı 8 yaparak ipi doluyoruz. En son paraşütün arasına elimizdeki ipi çıkarıp ipi içine yerleştiriyoruz. Daha sonra da katladığımız paraşütü önce tamponu koyuyoruz. Daha sonra paraşütümüzü yerleştiriyoruz. Çok fazla itmemize gerek yok. Burnu takılacak kadar olsun yeter. Daha sonra da burnu takarak roketi hazır hale getiriyoruz. Bu şekilde.